Dün özel haber olarak Star ekranında izlemiştiniz efendim İstanbul Avcılar'da kaçırılan iki genç kadını. O anlar güvenlik kameralarına saniye saniye yansımıştı. Olayla ilgili bugün çarpıcı detaylar ortaya çıktı. Aynı zamanda kuzen olan iki genç kadının evlerinden kaçtığı, akrabaları tarafından bulunup alıkonduğu anlaşıldı. Gözü dönen akrabalar kaçan kızlarına yardım eden bir başka kadını da zorla kaçırmıştı. Üç kadına dehşet dolu dakikalar yaşatan şüpheliler kısa sürede yakalandı. Biri kızlardan birinin babası, iki şüpheli adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Alıkonan kuzenlerin ise memleketleri Adıyaman'a götürüldüğü belirtiliyor.
Sürükleyerek araca bindirmiş, iki kadını gece yarısı böyle kaçırmışlardı. Onlara dehşeti yaşatan akrabaları çıktı. İddiaya göre iki kuzen evden kaçtı. Bir hafta önce sosyal medyadan tanıştıkları birinden yardım istedi. İki kadın İstanbul Avcılar'da bir otele yerleştirildi. Kaçan kadınlardan birinin babası akrabalarını topladı, kızlarını aramaya başladı. İddiaya göre ilk önce yardım eden kadın bulunup alıkoyuldu. Tehditlerle iki gencin kaldıkları adres öğrenildi.
Şüpheliler 3 araçla otelin önünde pusuya yattı. Yardım eden kadın telefonla iki kuzeni aradı ve aşağı çağırdı. Kadınları gören akrabaları hemen harekete geçti ve kadınlardan birini kaçmayı fırsat bile bulamadan yakaladı.
Bir bağırtı, işte bir tane buradan, üç tane de buradan kızlar karga tulumba arabaya yüklemişler, bindirmişler.
Evden kaçan kuzenlerden biri hızla otele doğru koştu ama öfkeli akrabaları onu da otelin kapısının önünde yakaladı, sürükleyerek aşağı indirdi. Korkuya kapılan kadın merdiven korkuluklarına tutunup uzun süre direndi.
Ancak sonunda gücü tükendi. Akrabalarından biri kollarından, diğeri de bacaklarından tuttu. Genç kadın bir başka araca kadar taşındı. Mahalleli müdahale etmeye çalışsa da öfkeli akrabalar kimseyi dinlemedi.
Ben uyuyordum o anda, o sesle uyandım ben zaten. Ben gelene kadar arabalar üç tane bu tarafa, bir tane bu tarafa gitti. Yani yan binada mıydı, sokakta geçen miydi bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz falan deyince aile meselesidir dediler. Karışmayın siz.
Evden kaçan kuzenlere yardım eden 20 yaşındaki kadın iddiaya göre hem darp edildi hem de telefonuyla 200 lirası alındı. Başakşehir'de boş bir arazide serbest bırakıldı. Dehşeti yaşayan kadın hemen polisi aradı.
İhbar üzerine polis kameraları inceleyip kimliğini tespit ettiği iki şüpheliyi kısa sürede buldu. İçlerinden biri 3 suç kaydı bulunan 44 yaşındaki babaydı. İfadelerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken kaçırılan kadınların memleketleri Adıyaman'a gönderildiği öğrenildi.